Türkiye'de ne eğitimde ne istihdamda yer alan yaklaşık 3,5 milyon genç kadının karşılaştığı zorlukları anlamaya ve çözüm geliştirmeye odaklanan Geleceğini Kuran Genç Kadınlar projesinin saha ziyaretleri İzmir'den sonra Diyarbakır'la devam etti. Projenin pilot illeri arasında yer alan Diyarbakır'da gerçekleştirilen ikinci yerel paydaş toplantısında Diyarbakır'da yaşayan ne eğitimde ne istihdamda yer alan genç kadınlarla ilgili durum değerlendirmesi yapıldı ve paydaşların görüşleri alındı.
Bugün başlattığımız, Diyarbakır'da başlattığımız çalışmayı bundan sonraki günlerde daha da
Ülkemizde 18-29 yaş arasındaki ne eğitimde ne istihdamda yer alan genç kadınların sorunlarını gündeme taşımayı ve bu sorunlara yönelik mekanizmalar geliştirmeyi amaçlayan proje kapsamında Diyarbakır'da düzenlenen yerel paydaş toplantısına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sabancı Vakfı, UNDP Türkiye, kamu kurum ve kuruluşları, sanayi ve ticaret odaları, sivil toplum kuruluşları ve üniversitelerden temsilciler katıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Baş, sürdürülebilir ekonomik ve sosyal gelişmenin vazgeçilmez bir parçası olan kadın istihdamı ve demografik fırsat penceresinde bulunan ülkemizdeki genç nüfusun iş gücü piyasasına kazandırılması hem bakanlığımızın hem de ülkemizin öncelikleri arasındadır ifadelerini kullandı.
Buradaki genç farkındalığının oluşturulması, onlara yeni ufuklar açabilmek, yeni hayaller kurdurabilmek için toplanmış bulunuyoruz. Farkındalığının oluşturulması, onlara yeni ufuklar açabilmek, yeni hayaller kurdurabilmek için toplanmış bulunuyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Güler Özdağ'ın toplantıda yaptığı açıklamada bir ülkenin en önemli insan kaynağını gençler oluşturmaktadır. Ülkemiz genç nüfus yoğunluğu açısından zengin bir potansiyele sahiptir.
Buradaki genç kadınlar yeni ufuklar açabilmek, yeni hayaller kurdurabilmek için toplanmış bulunuyoruz.
Bu potansiyelden yeterince faydalanmak için gençleri çağın gerektirdiği yetkinliklerle donatmak gerekir dedi.
Bugün başlattığımız, Diyarbakır'da başlattığımız çalışmayı bundan sonraki günlerde daha da güçlendirerek ilerletiyor olacağız.
Sabancı Vakfı Genel Müdürü Nevgül Bilsen Safkan, Geleceğini Kuran Genç Kadınlar projemizin İzmir'in ardından ikinci saha ziyaretini Diyarbakır'da gerçekleştiriyoruz. Sabancı Vakfı olarak Türkiye'de büyük bir etki yaratacak proje gerçekleştirme hayaliyle yola çıktık diye konuştu.
Kuran Genç Kadınlar Projesi'nde şimdi Diyarbakır'dayız.
UNDP Türkiye Kapsayıcı ve Sürdürülebilir Büyüme Portföy Yöneticisi Mustafa Ali Yurdupak, gençlerin özellikle genç kadınların güçlenmesini teşvik etmek UNDP için büyüyen bir öncelik. Hem politika hem de uygulama düzeyinde gençlerin ve kadınların sosyal ve ekonomik olarak güçlenmesine, istihdama katılmalarına destek olan girişimcilerin içinde yer alıyoruz dedi.
Bilgilendirme ve istişare toplantısını yerel paydaşlarımızın yoğun ve coşkulu katılımıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz.